Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'taki eşyalarımız nasıl büyülenir onu göstereceğim. Çok basit bir şey aslında. İlk başta büyü masası yapmamız lazım. Onun için eşyalarımız obsidyen, elmas, kitap, bir de crafting table alıyorsunuz yapmak için. Crafting table alamadık. Şansımız aşağı düşmüş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Crafting table'ı kuruyorsunuz. Ondan sonra zaten gerekli malzemeler olduğu için büyü masası geliyor. Büyü masası yapıyorsunuz arkadaşlar. İki tane büyü masası yaptık. Şimdilik bu işimizi görür. Sonra büyü masasını kuruyoruz. Lacivert taş gerekiyor arkadaşlar. Onu alalım. Bazı büyüler için de mesela seviye gerekiyor. Seviyeniz olmadan o büyüleri yapamıyorsunuz. Bazıları sıfır seviyede de yapılabiliyor. Lacivert taş alıyoruz. Bir de büyük iksiri vardı, onu alalım. Geliyorsunuz, lacivert taşı koyuyorsunuz arkadaşlar. Büyü yapmak istediğiniz eşyayı üste getiriyorsunuz. Mesela bu kazmaya şey çapaya olmuyormuş. Mesela demir kılıç keskinlik diyor. Bunu yapabilirsiniz isterseniz. Çarp diyor. Bunu da yapabilirsiniz. Eklem bacaklıların kıyameti. Böyle büyüler var. Birini seçip büyülüyorsunuz. Büyünüz olmuş oluyor. Lacivert taş lazım. Bir de büyü masası. Bak arkadaşlar, bunun için seviye gerekli. O yüzden seviye iksirimizi kullanalım. Bayağı bir seviye kasıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, zaten şimdi artık yapabiliriz herhalde. Evet arkadaşlar, seviyemiz yetiyor zaten. Ondan sonra burada koruma var, kırılmazlık var, patlama koruması var. Birini seçip yapmış oluyoruz. Başka bir şey, e, mesela altın balta yapalım. Yine kırılmazlık, eklem bacakların kıyameti gibi büyüler var. Herhangi birini yapıyorsunuz. Zaten büyülenmiş oluyor. Basit bir şey. Ama mesela hayatta kalma modundaysanız, yani survival oynuyorsanız obsidyen kırması biraz zor oluyor. Elmas kazma yapmanız gerekiyor. Sonra diamond bulamıyorsunuz, elmas. Böyle zorluklarınız oluyor arkadaşlar. Obsidyen zaten sadece e, elmas kazmayla kırılıyor mesela. Elmas bulmanız lazım. Şimdi büyülemiş olduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.